Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek yine bir videoyla karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu tarot destesini birazdan sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlarımız için karıştıracağım ve 2023'ün ilk açılımını oluşturacağım. Ocak ayına özel şöyle genel bir açılım yapmak istiyorum. Bakalım neler çıkacak açılımınızda. Dilerim ki gönlünüzden geçenleri duyarsınız. Neyse duymak istedikleriniz onlar çıkar bu açılımda sevgili teraziler diyerek kartlarınızı karıştırmaya başladım efendim. En doğru rehberliği almaya ve tabii ki siz sevgili terazilere en doğru şekilde aktarmaya niyet ederek kartlarımı karıştırıyorum. Sizler de lütfen şöyle bir konsantre olun. Sizlerin de o güzel enerjisi kartlara geçsin. Sonrasında ben hemen açılımı oluşturacağım. Evet, herkes hazırsa 2023'ün ilk kartıyla başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar bana kişisel olarak da ulaşmak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun açıklama kısmında ekli olacak. Oradan bana ulaşarak kişisel danışmanlık da alabilirsiniz. Bu hatırlatmayı da yapmış olalım siz sevgili teraziler için. Şimdi tabii ki genel enerji inişli çıkışlı gibi. Biraz böyle denge anlamında bazı sıkıntılarınız var gibi ama şimdi tek tek yorumlayacak olursam Ocak ayına bir kere birine el atarak, birine yardımda bulunarak, bulunmanız gerekerek, birinin sizden bir yardım istemesiyle giriş yapacaksınız gibi. Bu ama şöyle bir durum ki sizi rahatsız eden bir durum olmayacak. Yani kim sizden ne için yardım isteyecekse maddi ya da manevi, siz de o yardımda zaten seve seve bulunacaksınız gibi görünüyor. Birinin hayatına dokunabilmek, birinin hayatına el atabilmek sizi hani mutlu bile edebilir. Çünkü kim bu yardım talebinde bulunacaksa sizin için önemli biri. Dediğim gibi bu maddi bir yardım da olabilir. Bu manevi bir yardım da olabilir. Biraz böyle aile bağı gibi hissettirdi bana açıkçası. Böyle ailenizden birinin artık kardeş, anne, baba, evlat, eş, böyle aileden birinin ya şu konuda şu işime bir el at ya ya da işte ya biraz borca ihtiyacım var gibi bir taleple gelebilir. Ama dediğim gibi siz <clears throat> bunu seve seve gayet gönülden yapacaksınız gibi duruyor. Hatta sizin o yardımınızla o aile bireyi de hani düze çıkacak gibi görünüyor. Artık hani veren el <laughs> alan elden her zaman üstündür deriz. Bu anlamda maddi ya da manevi gerçekten böyle birinin hayatına dokunarak bir giriş yapacaksınız gibi görünüyor 2023'e Sevgili teraziler, bunun yanı sıra bakın bir yol ayrımınız var sizin 2023'ün ilk ayında. Şimdi yol ayrımı dendiğinde şöyle yorumlarız biz bunu genel açılımlarda. Örneğin bir iş yapıyorsunuz. O işinizi sonlandırmak, başka bir işe başlamak. Ya da hayatınızda böyle gelgitli olan bir ilişki olabilir. O ilişkiyi sonlandırmak ve hayatınıza o ilişkiyi bitirerek devam etmek ya da ilişkiyi devam etme kararı almak da bir yol ayrımıdır. Yani böyle bir arada kalacağınız, iki durum arasında kalacağınız bir durumunuzda söz konusu açıkçası. Ama şunu söylemek isterim ki nasıl bir karar verirseniz, yani o yol ayrımında hangi yoldan yürümeyi tercih ederseniz, hangi tarafı seçerseniz sizin için de hayırlı olacak gibi de görünüyor sevgili teraziler. Çok ciddi bir emek var harcadığınız. Yani belki de yakın geçmişten beri iş üzerinde olabilir, aşk üzerinde olabilir, dost ilişkilerinizde olabilir. Ciddi bir emek vermişsiniz bakın birine, bir duruma. Şimdi genel olduğu için ben böyle genelleyerek anlatıyorum. Bazen de nasıl kelimeler kullanacağımı da şaşırıyorum. Hani karşımda çünkü bir kişi yok, bir kişiye özel açılım yapmadığımız için dolayısıyla zorlanıyorum ama siz lütfen benim söylemek istediklerimi kendi hayatınıza göre uyarlayın. Bu dediğim gibi hani işe verilen bir emek de olabilir, aşka verilen bir emek de olabilir. Ama sonuç olarak uzun zamandır vermiş olduğunuz bir emek var ve bu emeğin karşılığını alamamaktan kaynaklı da bazı sıkıntılı durumlarınız var. Yani iç dünyanızdan bahsediyorum burada. Örneğin ben bu iş yerine çok ciddi emekler veriyorum ama hala hak ettiğim terfiyi alamadım gibi. Ya da ya ben bu aşka çok emek harcıyorum, çok önem veriyorum. Partneri el üstünde tutuyorum ama partnerden bir türlü o istediğim enerjiyi alamıyorum gibi. Bu dediğim gibi dostluk ilişkileriniz, aile ilişkileriniz, her şey için olabilir elbette ki genele hitap ettiğimiz için. Bu emeğin karşılığını alamamaktan kaynaklı iç dünyanızda gelgitli durumlarınız da var açıkçası. Biraz kendinizi bu konuyla alakalı üzüyor gibisiniz. Üzmemenizi tabii ki tavsiye ederim. Bazen çünkü gerçekten hani nankörlüklerle karşılaşabiliyoruz. Bu kişilerle alakalı da olabiliyor. İşle alakalı da olabiliyor. Belki de şöyle bir kararla devam edeceksiniz. Kimseden bir şey beklememek ve kimseye artık gereğinden fazla emek vermemek, değer vermemek gibi kararlar alarak 2023'e merhaba diyecek olabilirsiniz sevgili teraziler. Bunun yanı sıra bakın biri var ki Sizi ciddi manada merak ediyor, ciddi manada gözlemliyor, hayatınızı takip ediyor. Bu yine geçmişte bıraktığınız bir ilişki olabilir. Bu işte küs olduğunuz, dargın olduğunuz bir akraba olabilir, bir arkadaş olabilir. Ama merak ediyor sizi, gözlemliyor. Tabii ki hani gözlemliyor dediğimizde alıp eline dürbünü izlemiyor ama neler yaptığınızı, kimlerle belki takıldığınızı, nerelere gittiğinizi, geldiğinizi de ciddi manada merak ederek takip etmeye çalışıyor sevgili teraziler. Bilginiz olsun. Bana böyle biraz geçmişte kalan bir ilişki gibi geldi açıkçası. Eski partner, eski eş bir sizin peşinize <laughs> düşmüş gibi görünüyor. Ondan gelecek bir haber ya da onun farkındalığına varma. Ya bu beni hala takip mi ediyor? Bu beni hala gözlemliyor mu gibi bir farkındalık da yaşayabilirsiniz yine Ocak ayında. Bir yolculuk planınız varsa, bakın bu seyahat de olabilir. Daha büyük düşünürsek şehir değiştirme, evinizi farklı bir şehire taşıma, tayin, atama, böyle planları olanlar varsa yolunuz açık ayrıca sevgili teraziler. 2023 yılı bunu destekliyor ve Ocak ayında da bu konuyla alakalı bazı gelişmelerde yaşamanız söz konusu diyor bize. Dediğim gibi tayin, atama, şehir değişikliği, belki okul için gitme gibi gibi şeyler söz konusu olabilir. Tabii ki bu daha küçük düşünürsek böyle hani bir tatil, kafa dinleme, şehir dışına çıkma, birkaç gün kafa dinleme gibi de yorabiliriz. Ama bana daha çok dediğim gibi böyle bir atama, tayin gibi hissettirdi. Bu anlamda da yolunuz açık gibi duruyor sevgili teraziler. Vazgeçtiğiniz bazı durumlar var. Yani <clears throat> emek belki de verdiğiniz ama artık bu emekten bile vazgeçtiniz. Yeter artık dediğiniz bazı durumlar, bazı kişiler olacak. Gözünüz belki de <laughs> özellikle Ocak ayında birçok şeyi görmeyecek, birçok kişiden vazgeçme potansiyeliniz olacak. Hayatınızda size zarar veren, sizi aşağıya çeken, size destek olmayan, yanınızda durmayan insanlara ayıklama vakti diyebiliriz buna. Bu insanlardan ayıklanma, bu insanlardan kurtulma dönemi diyebiliriz. Çünkü böyle bir enerji var açıkçası bu açılımda. Bunu yaparsanız ne mi olur? Sizin için çok iyi olur. Onu da söyleyeyim. Yani tabii ki tarot burada bize sadece öngörü sunar ama kaderimizi biz belirleriz. Bunu yapmazsanız belki bir şey kaybetmezsiniz ama yaparsanız, yani o insanları hayatınızdan ayıklarsanız, sizi aşağıya çeken, size zarar veren ya da işte kıran, değerinizi bilmeyen insanları hayatınızdan ayıklarsanız inanın çok daha Kendinizden emin, çok daha başarılı bir dönem sizi bekler. Çünkü belli ki hayatınızda başarınızı bile engelleyen tipler var. Belli ki hayatınızda her türlü işinize blokaj koyan, belki moralinizi bozarak, belki keyfinizi kaçırarak, belki işte nazar göz etkisiyle her türlü durumda sizi aşağıya çekebilen o potansiyelde insanlar var ve siz bunların farkındasınız. Dediğim gibi bunları bir ayıklama kararı zaten vermiş gibi görünüyorsunuz ve bunu yaparsanız, yapabilirseniz de inanın ki hem ruhen hem mental olarak çok daha iyi bir dönem sizi bekler diyor burada kartlarımız. 2023 sizin için biraz böyle insanları hayatınızdan ayıklama dönemi gibi görünüyor açıkçası. İyi ile kötüyü ayırma, size zarar verenleri ya da sizi aşağı çekenleri hayatınızdan def etme dönemi olacak gibi görünüyor. Hakkınızda hayırlı olmasını diliyorum bu kararlarım ve tabii ki beni dinlediğiniz için, burada olduğunuz için her birinize teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz lütfen realde de beğenmeyi, hatta yorum atmayı ihmal etmeyin. İnanın ki cevap veremesem bile her yorumu tek tek okuyorum ve hepsini çok önemsiyorum. Varsa eleştirileriniz onları da yazabilirsiniz. Varsa önerileriniz onları da yazabilirsiniz. Belki şu anda benim sesimi ilk defa duydunuz, ilk defa benimle karşılaştınız. Sizlerin de kanalıma abone olarak yanımda olursanız, bunu görebilirsem yine beni çok mutlu edersiniz diyerek bir sürçülisan ettiysem her birinizin affına sığınarak efendim bir sonraki videomda herkesle yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.